Bu ülkeyi sevmek yürek ister.
Herkes emin, herkes şahit olsun ki milliyetçi, ülkücü hareket olduğu müddetçe ezan dinmeyecek, bayrak inmeyecek, vatan bölünmeyecek.
Ezan demek, bayrak demek, cumhuriyet demek yürek ister.
Nereli olursanız olunuz, ister güneyden, ister kuzeyden, ister doğudan, ister batıdan, kim olursanız olunuz, ülkemin neresinde doğarsanız doğunuz, kökünüz, kökeniniz, nesebiniz ne olursa olsun,
Bu ülkede dil, din, ırk ayrımı yapmadan yaşayalım demek yürek ister.
biz garibin, mazlumun, bağında bahçesinde, bostanında ter dökenin, emek verenin yanındayız.
Kimsesizlerin kimi olmak yürek ister.
Türk milletinin zafer yoluna düşen İmralı'yı yıkar, Kandil'i yakar, teslimiyetlerini kanı ağarmayan zifiri geceye mahkum etmek istediler, itiraz ettiniz.
Terörü bitirmek, Kandil'i yerle bir etmek yürek ister.
İradenizi çalmak istediler, reddettiniz. Yeri geldi, tankın önüne yattınız.
Tanklara kafa tutmak,
Yeri geldi, kurşunların üzerine tıpkı gül bahçesine girercesine yürüdünüz.
milli iradeyi ortaya koymak, vatanına sahip çıkmak yürek ister.
Korkma varsın, ihanet karanlık sokaklarda kol kessin. Korkma, yine bütün dünya karşımıza geçsin. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen alsancak, yurdumun üstünde tüten en son ocak. Malazgirt Zaferi İstanbul'un fethinin mutlak bir
Malazgirt demek, İstanbul'un fethine sahip çıkmak yürek ister.
Tüm dünyaya tehdit eden tahıl krizi Türkiye öncülüğüyle çözüme kavuştu.
Masaya elini vurmak, dünyada oyun kurucu olmak yürek ister.
Kurtulacağını,
İnancına, kültürüne, tarihine sahip çıkmak yürek ister.
Ey Haçlılar, biz buradayız, gelin de görelim. Biz Türk milletiyiz. Yunan, Munan tanımayız. Taviz yoktur.
Mavi vatan demek,
Atina'nın başlarına yıkıldı.
Kıbrıs demek,
Can kardeşlerimiz ne zaman
Can Azerbaycan demek, yürek ister.
Türkiye'nin gelişmesi, güçlenmesi, zenginleşmesi, büyümesi, kalkınması, mutlu ve müreffeh hale gelmesi maksadıyla yapılan her girişimin, gösterilen her çabanın, yapılan her çalışmanın istisnasız destekçisiyiz.
Milli sanayi demek, bağımsız devlet demek, yeniden büyük Türkiye demek, yürek ister.
Ne düşündüğünün dikkate alındığı devir değildir. Artık bu çağda herkes pozisyonunu Türkiye'ye göre belirlemek mecburiyetindedir. Asır Türk asrıdır. Hedef Kızıl Elma, hedef Turan ülküsüdür.
Bu ülkeyi karşılıksız sevmek, yürek ister.